Bugüne kadar steroid, anabolizan, SARMs, peptit, illegal doping kullandın mı sorusunu cevaplayalım. Merhaba arkadaşlar, kısa sürenin ardından söz verdiğim gibi video ile beraberiz. Bugün deadlift antrenmanı yapacağız. Bench press antrenmanı yapacağız ve birkaç tane değişik spastik hareketler göstereceğim sizlere. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Sizlerden gelen birkaç soru var. Onları da video içinde cevaplandıracağız. Görüşürüz. Arkadaşlar, deadlift antrenmanına başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapayım. Geçen hafta strapsiz bir denemeden dolayı böyle baş parmağımda küçük bir yırtık oluştu. O yüzden bugün strapsiz yapamayacağım. Sevmediğim işler ama mecbur strap takacağız. Onun dışında ilk sorumuzu yanıtlayalım. Bu sene neden aktif değildin? Neden yarışmadın? Hani söz vermiştin YouTube'a geri dönecektin falan filan. Evet arkadaşlar, maalesef beklenmedik sıkıntılar yaşadık. Önce bir mide enfeksiyonu, ondan sonra long covid olduk. Aynı zamanda burada antrenmanla devam ederken, Worlds'e hazırlanırken zeminde bir parçalanma oluştu. Bu home gym'i baştan yaptırdık. Zemini böyle gördüğünüz üzere deadlift platformu yaptırdık. Onlarla uğraştık arkadaşlar. Umarım her şey yolunda giderse kaldığımız yerden natürel bir şekilde devam edeceğiz. Monitörümüz 60 Hz. Yılbaşı yaklaştı bu arada. Hepinize Google'dan Ayaz Ata kimdir? Onu araştırmanızı tavsiye ederim. Baba, kıza dikkat et! Oo!
Çüş. Oha, row bayağı iyi.
Row Master.
Ya Mirza! Bana ağırlık tak dedim sana ya!
Oha, 12'den vurdu.
Bana ağırlık tak dedim sana!
Jelibon olacak mı? Bir jelibonluk var hala. Çüş.
Çek! Oo, yeah! Üç geliyor.
Hayır.
Ayı! Evet arkadaşlar, 400 çarpı 3 attık. Birazcık bilgilendireyim yine. Strapsiz gücüm gerçekten %10, 15 çok rahat artıyor çünkü yani kurulum aşamasında aşırı rahatım. Barın boşluğunu çok iyi alıp hinge hareketini çok iyi yapıp hızlı kurulabiliyorum. O yüzden güç olarak bayağı fark ediyor. Yani mix grip'imde maalesef sağ kolumda dirsekte tendinit var. Mix grip yapamıyorum. O yüzden hook grip yapıyorum. Hook grip yaptığımda da birazcık El boyum ve kilomdan dolayı elim birazcık ödemli, şişkin oluyor. Eskiden bir problem yoktu o kulüpte ama o yüzden neden yarışmada 400'e zar zor atıp burada 3 tekrar atıyorsun diyenlere kısa bir cevap. Ve zaten en son yarışmamda Estonya'da 400 attığımda sakat bir şekilde atmıştım o gün. İşler yolunda gitseydi, sakatlık nüksetmeseydik sırtımdaki, kanadımdaki. Orada da herhalde bir 410 yapardım. Şimdi diğer sorumuz, yakında hangi yarışma var? Seneye ne yapacaksın diye bir soru gelmişti. Arkadaşlar Mart ayına hazırlanmaya çalışıyorum. Şu an dediğim sorunların çoğu çözüldü. Güzel antrenmanlara başladım. Tek sorun yine maalesef dizim. Dizimdeki sıkıntı devam ediyor. Onu da cevaplayayım. Hepsini üst üste cevaplayalım. Dizimdeki sıkıntı şöyle söyleyeyim. Ergenlik döneminde oluşan Osgood-Schlatter sendromu denilen bir eklem çıkıntısı var. O çıkıntı zaman içinde extension hareketiyle aşına aşına bir kemik fragment oluşuyor ve tendona yapışıyor. Onun içinde sürekli ödem yapıyor tabii. Squat egzersizini yapınca, bacakları kırma, extension hareketleri yapınca. Bu sebeple bir ameliyat gerekme söz konusu, fakat o ameliyatı olmama sebebim de tabii ki her ameliyatta olacağı gibi risk olması. Tendonu tekrardan kaldırıp orayı törpüleyecekleri için, bunları doktorlar diyor tabii, bir risk yaratabileceği, sıkıntı çıkabileceği. O yüzden bu şekilde devam etmeyi denedim. Açıkçası bench press deadlift'ime odaklandığım vakit iyi progresif lineer programlarımı yaptığımda, çok dümen terimler kullandık. Yaptığımda gelişebiliyorum güzel. Onları yükseltebiliyorum. Fakat squat evet maalesef biraz ağrıdan dolayı yerinde sayıyor. Çünkü sıfır volüm hacimli çalışabiliyorum. Evet arkadaşlar, 400 sonrası şimdi bir 300 ile 3x5'in sonuna geldik, son set. Bunu tamamlayıp deadlift'i burada bitireceğiz. Geniş, geniş tutuş. Deadlift'ini arttırmak isteyenlere öneririm. Mega! Abi iyi vuruyor, iyi.
Arkadaşlar, bench öncesi ısınmamızı da yaptık. Bakalım hazır durumdayız şu an. Bir sonraki soruyu birazdan cevaplandıracağız. Haydi gelin. Oh. Oh. Evet arkadaşlar, bench press'teyiz. Yardımcımız, kendisini tanıtmaya gerek yok. Yılların adam gibi adamı. Kamera arkasında da çok özel bir adam var. Onu da ilerleyen saatte göstereceğiz. Diğer önemli bir sorumuz, mobilite, esnetme, gerdirme, kültür fizik yapıyor musun denmiş. Herhalde bunu soran powerlifting'i yapan bir arkadaştır. Çok çok önemli bir yer olduğunu düşünüyorum. Özellikle benim gibi kısmen büyükseniz kasların gerginliğini, sertliğini azaltmasında, sakatlık riskini önlemesinde, kan akışını hızlandırmasında, yani genel olarak toparlanmayı kesinlikle arttırır. Kesinlikle mobilite araştırmanızı yapın internetten veya bende mesela çok güzel bir mobilite kitabı var. Linkini bırakırdım ama biraz zor yani. Neyse, kısacası mobilite yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani yapmayın, bir işe yaramıyor, yürüyün, koşun, zıplayın, yatın yerde.
En iyi mobilite yürüyün.
Ha yani öyle boş atanları, yani hani kendisi 450 squat falan atıyorsa dinleyin. Anladınız mı ya? Öyle bir şey yapabilirsiniz ama hangi kime sorsanız yani zararı yok, yararı var. Bu soruda bu kadar. Diğer sette görüşürüz. Oh. Kalçayı da ısıttık arada. Onu da aradan çıkardık. Leg drive için önemli. Quadlar sıkı. Ayakları ileri ittirdik. Üst vücudu geri ittirdik. Her neyse. Diğer sorumuz arkadaşlar. Bugüne kadar steroid, anabolizan, SARMs, peptit, illegal doping kullandın mı sorusunu cevaplayalım. Tabii ki arkadaşlar kullanmadım. Kullansak bakın şu yanda gördüğünüz üzere güç ve onur. Yani bunun yazılması vücuda kendi gücünün dışında soktuğun bir madde sokarsan yani ne olur? Onurunu, gururunu kısmen kaybedersin yani. IPF'te neden? IPF'te yarışıyorsan. Başka federasyonda yarışıyorsan bilemem. Burada zaten IPF en prestijli, olimpiyatlara yakın powerlifting'de en sağlam federasyon kanıtlanmış şekilde.
Bugüne kadar 15-16 tane doping testine girdim. Çok az, 2019-20 yılları arasında çok az kişinin alındığı doping havuzunun içine alındım ve ayda bir kere teste girdim. Bilinmeyen saatler arasında. Evde ansızın kapı çaldı, ben Almanya'dan geldim, teste alayım seni diye bir sürü teste girdim arkadaşlar. İsteyen hala inanmayabilir. Sorun değil. Herkes istediğine inanmakta özgür. Bu sorunun da cevabı bu kadar. Arkadaşlar artık bu yasak. Bunu yapmayın yarışıyorsanız. Beni çok güçlü gelmeyecek. Birazcık hacmi biraz fazla kaçırmışız 2 gün önce. Her neyse. Kısa bir konudan daha bahsedelim. Biraz önce attığımız 400 kilo deadlift'i bakın. Nasıl bir bar bu? Eleiko Barbell IPF. Stiff oğlu stiff olarak biz adlandırıyoruz bu barı. Uzun esnek bir barımız var. Aşırı fark ediyor arkadaşlar. Diğer IPF dışındaki federasyonlar deadlift barı kullanıyor. Yani belki Mirza da bilir. Bu kilolarda 20-30 kilo fark ediyor sende de.
Evet.
Yani bunu da hani arkadaşlar bilinçlenin diye söylüyorum. Öyle Instagram'da görüyorsunuz esnek barda kilolar uçuyor yabancılar tarafından falan filan. Ona dikkat edin. Bar stiff değilse saygıyı biraz azaltın. Yani saygı duymayı değil, biraz azaltın yani. Anladınız mı? <laughs> Güzel. Devam ediyoruz. Bench press devam ediyoruz.
Başlama videosu değil mi? Sonra
Evet. Bir başka sorumuz beslenme ve supplement üzerine tavsiyelerim nelerdir diye klasik bir soru gelmiş powerlifting için. Beslenme olarak o birazcık kişisel bir şey. Kendiniz deneme yanılma yöntemiyle haftalık tartılıp veya karbonhidratı mesela ben şahsen total kalorinin %60'ı kadar alınmasının gerektiğini düşünüyorum. %60'ı karbonhidrattan gelecek kalorinin. %20-25 protein, kalan da yağdan gelmesini tavsiye ediyorum. Onun dışında temiz beslenmenin önemi, ciddi bir öneminin olduğunu düşünüyorum powerlifting'de de. Enerji kaynağının maksimum verimde olması için. Şekerin az alınması, fast food'un az tüketilmesi, paketlenmiş gıdalardan uzak durmak, glutenden uzak durmak, yararlı, bol bol sebze meyve tüketmek faydalı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında supplement Çok fazla kişiden duymayabilirsiniz. Toz zerdeçal. İnanılmaz bir şey. Günde 2 yemek kaşığı toz zerdeçal. 4 ay sonra bana tekrardan ulaşabilirsiniz sonuçları görünce. Ve yanına çemen otu. Çok ciddiyim arkadaşlar. Çemen otu ve zerdeçalı kullanın. Beğenmezseniz de senin ben deyin yani. Yani inanılmaz bir şey. İkisini kullanın. Onun dışında tavsiye edebileceğim o ikisi dışında antrenman öncesi öğünde elektrolit tavsiyesi. Potasyum, magnezyum, kalsiyum. Bunları üçünün karışımını bulun bir supplement. Muscle Balance'ı öneriyorum. Onun içinde var. BCA'sı glutaminin içinde var. Mirza da bayıla bayıla kullanır onu. Onu öneriyorum arkadaşlar. Kendi kilonuzun şeyini bulun. Hani o elektrolit dozajını ayarlayın kendi kilonuza göre. İdman öncesinde kullanın. Onda da iyi bir performans artışı yakalayacağınızı düşünüyorum. Onun dışında olmazsa olmaz şampuandan keratin al, kreatin kullanın. Kreatin de kullanmanız önemli. O kadar. Güzel tavsiyeler bunlar. Bu kadar. Hadi bakalım. Bismillah. Gel.
3, 2, 1.
Ah! Dizim. Gel. 3, 2, 1. Uf. Arkadaşlar biraz dizde elektriklenme var. O yüzden leg drive çok yapamıyorum. Bakalım. Yani herhalde 260 demiştim ama 250'de bırakacağım herhalde. 3, 2, oh yeah! Amına koyayım, çok güzel lan. Beklediğimden rahat geldi. 260 diz ve göğüs ağrısı sebebiyle erteleyeceğim gibi. Bugünlük sorularınızı cevapladım. Bir başka videoda kalan soruları da cevaplayacağım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Sorular bize sorduğunuz için her zaman. İlginiz için yani sağ olun, var olun. Antrenmanın bitmesine bir iki saat daha kaldı. Devam, devam.
Tamam. 3, 2, 1.
Nereye gidiyorsun ya? Aa, nereye gidiyorsun? Oha, çok büyüğüm ya yine. Küçük bir mizah.
Mizah şöleni.
Gel.
3, 2, 1. Bas.
Evet arkadaşlar, bench press sonrası 3 hareketimiz var diz için, diz rehabilitasyon egzersizlerimiz. Tendonu kuvvetlendirmek, güçlendirmek için öneriyorum size, ağrısı olan herkes 2-3 ay bu hareketleri uyguladığı sürece faydasını göreceğini düşünüyorum. İlk hareket bu şekilde full extension pozisyonunda tutabildiğimiz kadar 20 saniye, 30 saniye aşırı da ağır olmayan bir kiloyla bu şekilde tutuyoruz. Evet, ikinci egzersizimiz. Bunu siz makinede leg curl olarak yapabilirsiniz. Haftada bir leg curl kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü egzersizimiz tibia raise ve calf raise. Bu diz eklemini desteklediği için, ayak bileği mobilite ve stabilizesini desteklediği için yer vermenizi tavsiye ediyorum bunda. Evet, böyle indir, kaldır. Ondan sonra tabii ki calf raise. Bu şekilde olmazsa olmaz. Bunları da haftada 2 yapıyorum. İyi geldiğini düşünüyorum. Onun dışında son olarak diz tavsiyemiz. Quadriceps'i bol bol esnetmeye çalışın. Foam roller yapın. Masaj tabancası olur.
Bu şekilde uzun, kalın, büyük bir foam roller'la bacaklarınızı ezebilirsiniz. O da kan akışının hızlanmasına, inflamasyonun dağılmasına yardımcı olabilir. Tavsiye ediyorum. Bir de şimdi karın çalışacağız. Ondan sonra videoyu kaparız yavaştan. Evet arkadaşlar. Şimdi bu süper seti de bel sakatlığı olan, kol bölgesini güçlendirmek isteyen sporculara, profesyonel atletlere, amatör atletlere, herkese tavsiye ediyorum. Weighted crunch 3x15 ve hemen ardından elevated plank'te bir 20-30 saniye hold. Bu şekilde uzatmadan gösterelim bunu da dümenden. Hop, hop. Bu şekilde 30 saniye karın kasını sıkarak, postürü güzel tutarak yukarıda, karın bölgesine nefes alıp vererek ve sıkarak uyguluyoruz. Ve bel ağrılarından, fıtıktan kurtuluyoruz. Evet, final boss. İki tane tombik gergedan ve tatlış. Evet arkadaşlar, mütevazi bir antrenmanın daha sonuna geldik. 5. saatteyiz. Biraz kısa ve öz bir antrenman oldu. Şimdi son hareketi yapıp tavuk pilav yiyeceğiz ve umarım uyuyacağız. Uyku bu işin %40'ı. Dinlenmek bu işin %40'ı. Kendine iyi bakmak %30'u. Antrenman yapmak %31'i. Evet. Deadlift yaparken vücut ağırlığım 141'di. Şu an 155'tim. Çıkmadan 155 kiloda kaç parkur yaptım? İşte bir şeyler yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sabrınız için teşekkür ederiz. Birazcık uzun bir ara oldu. Sakatlıklar vesaireden dolayı. Umarım tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.